Bunlar nasıl ilişkiler, nasıl aile ilişkileri gerçekten anlamak çok zor. Cem Yılmaz'ın hani gösterisinde dediği gibi bir de bize marjinal derler diyor ya, <laughs> gerçekten öyle. İstanbul'da yaşayan Abdullah Demir'in Ukraynalı eşi Elina Zabolotova'dan iki çocuğu oldu. Ancak rüya gibi başlayan evlilik ne yazık ki geçen yıl son buldu ve mahkeme o iki çocuğu pedagog raporlarına da bakarak anneye verdi. Ancak baba çocuklarının velayetini alabilmek için mahkemeye itirazda bulundu ve sunduğu dilekçede de şöyle dedi. Dedi ki çocuklarımı Beylikdüzü'nde çalıştığı kiliseye götürüyor, alkol içiriyor ve çocuklarım garip davranışlarda bulunuyor.
Benden intikam almak istiyorsun. Sen intikam istiyorsun.
Sen ona çok zarar veriyorsun.
Sen asıl zarar veriyorsun.
Sen normal bir kişi değilsin.
He, ben değilim.
Hastasın.
İçine şeytan girmiş diyen de benim.
En iyi hayatta ne yapıyorum? Onu Hristiyanlık öğreniyorum.
Çocuklarım kendi ülkelerinde, yani Türk yurdunda Türkçeden mahrum yaşıyorlar.
Velayeti Ukraynalı anne aldı, Türk baba isyan etti.
Annesi onu kiliseye götürüyor. Çocuklarıma dinsel anlamda da bir şey katamıyorum. Ben kendi ülkemde kendi dilimi, kendi dilimi çocuklarıma anlatmakta, aktarmakta çabalıyorum.
İstanbul'da medya sektöründe çalışan 45 yaşındaki Abdullah Demir, internetten tanıştığı Ukraynalı Elina Zabolotova ile 11 yıl önce evlendi. Çiftin Adrian Ali ve Timur Pars adında iki erkek çocuğu oldu.
5 yaşında bir oğlum var, Timur. Türkçe bilmiyor. Onunla iletişim kurmak için büyük oğlum 9 yaşındaki Ali'den yardım istiyorum.
Türk damat ve Ukraynalı gelinin evliliği iyi gitmiyordu. Yakın bir zamanda boşanan çift çocukların velayetini istiyordu. Pedagog raporunu değerlendiren mahkeme çocukların velayetini anneye verdi.
Onlarla zaman geçirmek istiyorum. Telefonla kesinlikle konuşamıyorum. 14 Ağustos doğum günüydü. Onun için aldığım hediyeyi veremedim. Telefonda sesini duyamadım.
Karara itiraz eden baba Abdullah Demir, evli olduklarında çocuğuna alkol içirirken çektiği bu fotoğrafı dava dosyasına ekletti. İddiasına göre eski eşi iki çocuğunu Türklükten uzaklaştırıyordu.
Çünkü orada biz kendi derdimizi biraz anlatmakta çok zorlanıyoruz. Dava istinafta çocuğun ifadesi tercümanla alınmamış. Babasıyla kalmak istediğini, burada olmak istediğini söylediği halde yine de mahkeme hatta görüşümüzü daha da azaltarak bize böyle bir yanıt verdi.
Dava istinafa taşınırken Abdullah Demir kısa bir süre önce oğlunun hastaneye gittiğini öğrenince onu görmek istedi. Ancak çocuklarını yanına yaklaştırmayan kadın hemen polis çağırdı.
Ali! Yapmayın ya. Hastanede muayene olduğunu öğrendim. Çocuğumu görmek istedim. Annesi polis çağırdı. Yalan beyanda bulunarak uzaklaştırması var.
Aylardır çocuklarını göremeyen baba Demir, eski eşinin evlatlarına iyi bakmadığını öne sürdü.
Anne, banyo yaptırdın mı sen? En son ne zaman yıkadın saçını?
Gün Hı hı.
Önce.
Hayır, 21.
21 gün önce. Oğlumu görmek, onun doğum gününü kutlamak, Türkiye'de Türkçe öğretmek isterdim ama bu elimde değil yani. Sonuçta oğlum annesinin yanında Türk bayrağına hakaret edildiğini de bana söylemişti.